İlkan, evet. Forumumuz var abi. Simetrik değil. Türk Telekom maalesef simetrik interneti açmıyor. Keşke açsa. Niye açmıyor bilmiyoruz. İşte eski kafalı orada yöneticiler var. Adil kullanım kotası ya da tabii işlerine gelmiyor bir açıdan da. Eski kafalı olmaktan da ziyade. Sen şimdi normal bireysel interneti 1 gigabit yaparsan metro internet satamayacaksın çoğu yere. Çünkü bireysel interneti metro internetten daha ucuz tutmak zorundasın. Öyle olunca da işlerine gelmiyor, açmıyorlar. Burada da bireysel kullanıcı bunun cezasını çekiyor. Telekom'un tekel olmasının cezasını çekiyor. Geçmişte Türk Telekom da alınan kararların gerek devletin, gerek bankaların, gerek kimlerin artık ortada ne oynadıysa cezasını kullanıcı çekiyor. Daha fazla para ödüyor. Ödediği fazla paradan da upload'ını alamıyor. Bu. Ya Erhan, açıkçası bana simetrik internet gelse tabii güzel. Ben simetrik istiyorum abi. Upload mesela 4K video yüklüyorum. Dün teknoloji raporu 30 dakikada yüklendi. Niye 30 dakikada yüklensin? Ha, tabii ki yine halime şükür. Benim gibi yayıncı olup 100 megabit işte 60-70 megabit upload'a erişmeyenler de var. Hani şükürsüzlük yapmak istemiyorum ama benim burada derdim şu. Niye kapıma kadar 1 gigabit upload geliyorken vermiyorsun? Ver abi. Ben içerik üretiyorum. Adam belki sunucu kurmak istiyor ufaktan. Bireysel sunucu kurmak istiyor. Ver. Yani üretime katkı sağlar bu. Normal bireylere 1 gigabit internet upload vermen üretime katkı sağlar. Ama vermiyor. Kendi karı için vermiyor işte. Benim derdim burada. Yoksa işte 30 dakikada yükledik. 1 gigabit internetim olsa belki 3 dakikada yükleyecektim. Bu bana vakitten kazandırır mıydı? Kesinlikle kazandırırdı. Ama yine halimize de şükür diyelim. Ne diyelim yani, bizden daha düşük olanlar var. 4K videoyu 30 dakikada yükleyebilmek bile güzel, 35 dakikalık. Metro internet neden çekmiyorsun evine? Daha pahalı. Gerek yok. Gerek yok abi. Ya ben burada, sen bana şunu da diyor olabilirsin. Lan Yusuf, anasını satayım, sponsor alıyorsun. O kadar süper chat alıyorsun bilmem ne. Gerçi son 3, yani bizim kanalımız son bir 5-6 aydır para kazanıyor. Ya bakmayın, ondan önce zaten doğru dürüst para kazanmıyorduk da. Neyse, hani o kadar para alıyorsun, çek bir metro internet ne olacak? Ya doğru, çekilebilir. Ama ben burada sadece kendim için konuşmuyorum abi. Ben diyorum ki bireylere niye gigabit internet verilmiyor? Yani ben geçmişte yayın yapıyor olsaydım size diyecektim ki niye adil kullanım kotası açılmıyor? O zaman da sen bana diyebilirdin ki abi sen metro internet al, sana adil kullanım kotası kalkmasın. Doğru. O zaman olsam derdi tabii ki metro internet satın alabilirdim yayıncı olarak ama benim burada derdim sadece ben değilim abi. Yani benim 1 gigabit internete ulaşmam değil. Bireylerin evine 1 gigabit teknoloji geliyor, niye vermiyorsun? Google 10 gigabit veriyor bazı eyaletlerde. Adam bireysele 10 gigabit veriyor. Bizde teknoloji gelmesine rağmen bireysele 1 gigabit verilmiyor. Benim derdim burada. Teknoloji var, niye vermiyorsun?
100 megabit kullanıyorum. Memnun, kişisel kullanım için yeterli ama dediğin gibi işi internet olanlar uydudan internet servisleri var. Ya Arif abi, burada işi internet olma mevzusu da değil. Ben sadece sana şunu soruyorum. Senin evine 1 gigabit download upload geliyor. Teknolojik teknik olarak mümkün. Niye alamayacaksın abi? Tamam 100 megabit, ben şunu demiyorum. 100 megabit alan insan bugün internette bir ölü adamdır. Bir şeyler indiremez, yükleyemez, izleyemez demiyorum. Ben burada şunu anlamıyorum sadece. Yani tekelleştirdiniz firmayı. Getirdiniz abi. Şimdi tekel bir firma var Türkiye'de. İnternet altyapısı bazen kurdurmaya izin vermiyorlarmış. Siz düşünün. Yani bilmiyorum, duyuyoruz, okuyoruz. Altyapı kurmada sıkıntı çıkartıyorlar. Tekelleştirdiniz firmayı. Sattınız, aldınız, yabancılara bir şeyler içini soydurttunuz. E şimdi bir teknoloji kapımın önüne kadar geliyor, sen bana upload vermiyorsun. Niye vermiyorsun abi? Yani niye vermesin abi? Sen diyorsun ki bana yetiyor. Tamam yetsin abi. Yani ne güzel, adına seviniyorum yettiği için ama sen belki bir gigabit upload alsan farklı maceralar deneyeceksin ha. Belki sunucu kurmayı deneyeceksin. Belki bir şeyler yapmayı deneyeceksin. Ne bileyim. Ya da hiçbir şey yapmayı denemesen bile mümkünse niye gelmesin? Hani bir ara Barış Özcan 8K video atıyordu ya, artık atmıyor herhalde de. 8K video attığında millet şey dedi adama, ya sen niye 8K atıyorsun bilmem ne. Adam video çekti, dedi ki niye atmayayım abi, kameram çekiyor, internetim var, niye atmayayım? Yani sen 480p izliyorsan izle. 8K'da öyle <laughs> denedik kalsın. Haklı yani, niye gelmesin? Ondan bahsediyorum. Ya ona da Phoenix, hani ona da kısıtlama konulabilir. Ben açıkçası senin gibi düşünmüyorum. Herkes bunu yapmayacaktır bence. Ha tabii ki yapanlar olacaktır. Yapanlar olacağına ben de katılıyorum. Ama bu noktada da oraya bir fair use konulabilir. Yani adil kullanım konulabilir. Adil kullanım kotası gibi değil bak. Yani sen 1 gigabit interneti satın alıyorsan işte ne bileyim 50 terabaytın üstüne çıkarsan upload'ını biraz limitleriz gibi bir şey o bile gelse diyeceğim ki iyi niyet var. Ama Phoenix senin mantığına baktığında abi şu an benim dediğim gibi iyi niyet yok ortada. Senin dediğin doğru olsaydı buna çok basit dediğim gibi bir çözüm bulunabilirdi. Hani adil kullanım yaparsın. Hakikaten birisi 100 terabayt upload yapıyorsa dur bir dakika kardeş, hani senin metro interneti alalım. Cloudflare böyle yapıyor mesela. Cloudflare diyor ki işte sen bizim ücret servisimi kullanıyorsun ama sana çok DDoS geliyor. Çok yani artık sistemimizi çökertecek seviyeye geldin. Ne yapalım? Senin business planı alalım artık yani lütfen diyorlar. Bu yapılabilir. İyi niyet olsa bu yapılır abi. Çözümü basit.